Bayıldım. Aşık oldum da buraya. <laughs> Burada her yer bir fotoğraf karesi gibi. Bugün gözüm gönlüm doydu. Kıdrak'ta gün batımına doğru saatler ilerliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fethiye'deyim.
Karagözler'deyiz.
Evet, bir yılın ardından yeniden bu ikili bir araya geldi. Ben sabah sularında geldim Fethiye'ye. Şimdi de hava anca biraz serinledi ve biz oturmaya geldik.
Şu an gerçekten birkaç günden sonra en serin gün olabilir.
Evet, bana da o kadar sıcak gelmiyor bu arada. Çok güzel burası.
Nereye oturalım? Aşağı mı oturalım?
Fark etmez. Hoş bulduk.
Tamam, iki kişi miyiz?
Evet. Şuna bakın. Sen nesin böyle? Çok tatlısın. <laughs> İltifatımı kabul ettin sayıyorum. Çok mutluyum şu an. Uzun zamandır Fethiye'de buluşma planı yapmaya çalışıyorduk ve şu an gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Heyecanlıyım.
Gördünüz mü? Reyhan teknenin adı. Sen bir şeyler demek ister misin?
Ben bir şeyler demek ister miyim? Beraber yapacağımız gezi için heyecanlıyım. Özellikle Saklıkent için, çünkü Saklıkent'e bayağıdır gitmiyordum ve oranın serinliğini tekrardan böyle bir yaşamak istiyorum. Öyle.
Ben otobüsten indim, tamam mı? Ondan sonra biraz böyle erkendi, 7 gibiydi. Dedik birazcık uyuyalım. Tayyip'e gittik klimanın tam karşısında ve böyle bir yattı. Yani yatış o yatış. Nasıl o soğuğun altında uyuyabildim bilmiyorum. Ben direkt üstüme pike aldım ve böyle full örttüm yani.
Evet, full tamamen.
Pikeyi <laughs> tamamen örttüm.
Tamamen.
Bilmiyorum, bana yani klimanın altında uyumak çok soğuk geliyor.
Arkadaş 43 derece sıcakta yanında üşüyebilirim ihtimaline karşı çorap taşıyor.
Çorap aldım. <laughs> Sarı çorabımı koydum giyerim diye. Ama bir şey diyeceğim. Hava eserse yine yani bilmiyorum akşama <laughs> bir şey değil mi?
Eserse. <laughs>
Şu an bence sıcak değil. Yani sıcak değil derken o mevsim normallerinin üzerindeki sıcaklar oldu ya, o değil.
Şu an okey. Yaşanabilir. Şu an okey.
Çok güzel bence. Şu an esiyor yani bildiğiniz bu mekan. Ha bir dakika, vantilatör varmış.
Ama yürümeye başladığımız için öyle olmayacak sanırım.
Evet ama buradan kalkmıyorum o zaman. <laughs> Buradan kalkmazsak yürümemize gerek kalmaz. Bir buranın ışığına bak, doğru ışığı bulalım. Sanki burası güzel. Şimdi Tayyip lavaboya gitti. Onu bekliyorum. Mekandan çıkacağız. Tekrar gezimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kıyafet kontrol yapılıyor şu an. <laughs> Yani bizim uyumumuz peki. <laughs> Çok güzel. Şurada boydan aynalı.
Video mu alıyorsun?
Evet.
<laughs> Ya ben...
Ha, fotoğraf mı çekeyim?
Evet.
Çıkış yapılıyor. Az önce masamızda kritik konular hakkında konuşuldu. Belli tavsiyeler verildi. Ben kendi hayat tecrübelerimden yola çıkarak <laughs> yani bakalım, değerlendirme kısmı artık sende.
Evet, bakalım değerlendireceğiz.
Bu arada mekan burasıydı. Böyle bir manzarası vardı. Hava o kadar güzel ki şu an bildiğin esiyor yani. Ben Balıkesir'de daha fenaydım.
Şu an bugün bir serinlik var.
Mutluyum.
Gerçekten çok mutluyum.
Araba geliyor. Hele Balıkesir'deki o 43 derece olan gün hava neydi? Yani ne yapıyorsun Balıkesir? 45 derece olan Manisa'yla kapışıyorlardı ama tabii ki de birinciliği Manisa asla bırakmadı. Manisa'nın büyüklük şaka mı diye <laughs> tweet atmıştı o gün.
Biraz daha ilerledikten sonra daha güzel.
Burada da tersanede gemi tamirat işlemleri yapılıyor bir takım. Şöyle göstereyim. Bir yandan arabalar geliyor. Dikkat de etmeye çalışıyoruz.
Çok tatlılar. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Burada her yer bir fotoğraf karesi gibi. O yüzden saniyenin <laughs> onda birine <laughs> Tayyibe'yi durdurup sürekli fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Fotoğraf çekiyorum da aynı zamanda. Saat şimdi 8 oldu. Hava biraz daha serinledi. Yani hala böyle nemli bir hava var sanki. Biraz yapış yapış ama çok güzel. Arada esiyor. Benim tahmin ettiğimden daha serin ve daha güzel ve daha huzurlu. Ben burada pratisyenlik falan yapamaz mıyım? <laughs> Ya da asistanlıkta, ama asistanlıkta Fethiye'de ne hastanesi var ki?
Devlet hastanesi var burada. Özel hastane de var.
Allah'ım, hayatımın bir kısmını böyle bir tatil yerinde geçirmek istiyorum. Çok güzel. Ben artık bugün için kamerayı kapatmış olayım çünkü biz yavaştan eve geçiyoruz. Yemeğimizi yer, sonrasında yine biraz sohbet muhabbet ve çok geç kalmadan yatarız diye düşünüyorum. Yarın erken kalkacağımız gün müydü?
Evet, yarın biraz erken kalkacağız.
Yarın biraz erken kalkmamız gerekiyormuş. O yüzden ona göre erken yatmış oluruz. İlk gün bu şekildeydi. O zaman yarın tekrar görüşmek üzere. Selam, bugün Ölüdeniz'deyiz. Denize doğru ilerliyoruz. Daha sakin bir yerler bulacağız. Hava şu an çok sıcak değil. Bence gayet iyi. Yani bugün 36 derece olması lazım. Yamaç paraşütü yapıyorlar, görebiliyor musunuz? Herkese selam. Biz inanamayacağım kadar fazla yüzdük. Yani normalde ben ayağımın değmediği yerlere pek girmemeyi tercih ediyorum. Ama Tayyibe'nin de beni cesaretlendirmesiyle birlikte şuraya çıktık. Yani bildiğiniz şuraya kadar gittik. Yorulduğumda kafamı kaldırıp yamaç paraşütü yapanları izledim. O da çok güzeldi. Böyle daha görülebilecek, gezilebilecek bin bir türlü güzellik olduğu gerçeğiyle yüzleştim bir kere daha ve hepsini yapmak için yeniden bir heveslendim. Bazen hayatı yaşanılır kılacak şeyler bulmakta zorlanabiliyorum. Gerçekten hiç tadımın tuzunun olmadığı zamanlarda o görseli aklıma getirmek için çok çok baktım. Yani öyle bir baktım ki böyle içime iyice işlesin ve diyeyim ki evet, hani gerçekten hayat güzel, nefes almak güzel, yaşamak güzel. Bunları bana derinden hissettirebildi.
She left her home to find where she belongs.
Gözümün gördüğü ve kameranın çektiği bir değil. Görmeniz lazım.
Her mother's scared to leave her all alone. But she got time and she knows what to figure out. This ain't a dream, a place where it seems to Love will come around.
O kadar güzel bir gün ki bugün benim için. Çok iyi hissettim.
So don't stay. You regret it all too much. Just wait. I will find you someday. So the same, yeah, she does not know.
Arkadaşlar burası çok güzel. Gün batımına bakar mısınız?
Everything she got, she got
Bayıldım. Aşık oldum da buraya. <laughs> Çok güzel. Crocs'ların içi berbat durumda. Evet, staj için almıştım aynen.
You got
<laughs> Staj dışında her şeyde kullanılan Crocs'larım. Bakın bizim yüzdüğümüz yer. Tam şuraya yüzdük. Ulaştığımızda uzun bir süre dinlendik çünkü oraya yüzmek hiç kolay olmadı. Sonra ben bir 2-3 kere atladım. Baktım nasıl boy verdim. <laughs> Çok tuhaf geliyor şu an. Oraya kadar yüzebilmiş olmak gerçekten helal olsun ya. Başardık ya bunu da. Ama bu arada Tayyip'e hani yüzelim demesi gerçekten mümkünatı yok. Ben o kadar ilerlemezdim ama bakın arkadaşlar. Gerçek bir başarı hikayesidir. Size netliyorum bir de burayı. Netleyelim lütfen. Şu noktaya, şu noktadaydım. Orada olmak benim için çok huzurluydu. Çok iyi hissettirdi. Bu arada bugün staj gruplarım belli olmuş. Rümeysa ile aynı gruptayız. Rümeysa, eğer videomu izliyorsan yorumlara bir şeyler yaz, başarılar dile.
Same, yeah, she does not know. Everything she got, she got from her.
Gün batımını da biraz izlemiş olduk. Hava çok güzel.
You got time, and you know
Gerçekten. Bugün gözüm gönlüm doydu. Böyle şu dağlara doğru, tepeliklere doğru pembe ışık yansıyor. Evet. Arkadaşlar biz artık, durun odaklayayım. Biz yavaştan artık dönüş yoluna geçiyoruz. Şimdi kapanış olsun diye bu videoyu çekeyim dedim. Bugün gerçekten çok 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 güzel, keyifli bir gün oldu. Az önce birileri geçerken bana baktı. Çok utandım şu andır. Evet, neyse. Bugün benim için çok güzeldi ve şu an karşımda gördüğüm manzara da o kadar güzel ki hani gündüzü ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Gerçekten Ölüdeniz'e bayıldım. Bundan sonra da hayatımda hep gelmek isteyeceğim yerlerden birisi olacak inşallah. Yarın artık planı tam olarak bilmiyorum ama sonraki vloglarım birinde Saklıkent'e gidiyor olacağız. Bu 2 günlük vlogu burada tamamlamış olayım. Sonrakiler artık yeni vloglar şeklinde yayınlayacağım inşallah. O zaman kendinize iyi bakın. Eğer beğenirseniz beğenmeyi, içeriklerim ilginizi çekerse de kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. O zaman videoyu artık şu manzarayla kapatalım.
Bu da bonus olsun diye çekiyorum. Bugün Kıdrak'a geldik. Tabiat Parkı gibi bir yer burası. Keşke daha erken gelmiş olsaydık. O yüzden bugün çok vlog çekmeyeceğim sanırım. Buranın tadını çıkarmaya çalışacağım ama araya birkaç kesit eklemek isterim. Kıdrak'ta gün batımına doğru saatler ilerliyor. Biz bugün burada da bayağı bir yüzdük. Çok daha dalgalıydı Ölüdeniz'e göre. O yüzden çok ilerlememeyi tercih ettim. Bir de buralar biraz kayalıklı. Bugün de çok keyifliydi. Bugün daha böyle farklı bir deniz tatili gibi oldu. Yani dalga terapisi gibi bir şey oldu benim için. Çünkü büyük ölçüde oturdum böyle kayalıkların üstüne ve dalgaları izledim. İşte dalgaların bana çarpışı, beni hareket ettirişi böyle kendinden güzel bir doğal masaj gibi. Takıldım böyle kendimce. Bir şeyler yedim tabii ki bir boğa burcu <laughs> olarak denizin ortasında oturup gerçekten bir şeyler atıştırdım yani. Saat 7.30 falan işte gün batımı olacak birazdan. Oy. Bu arada burası bayağı kayalıklı arkadaşlar. Hani hiç Ölüdeniz gibi değil. Ölüdeniz'deki kumla burası çok farklı. Burada zaten böyle çok bir kum olayı yok. Genel olarak kayalıklardan oluşuyor. Denizin içinde de büyük ölçüde kayalar var. Yani ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Hala böyle ayağınızın yere değmediği kısımlarda bir bakıyorsunuz büyük bir kaya ayağınıza çarpıyor. Değişik yani buranın denizi. Çok derin mi aslında bilmiyorum. Yani Ölüdeniz'de bence daha çabuk derinleşiyordu. Burada kayalar ayağınıza değdiği için boy verirken <laughs> kayanın üstüne çıkabiliyorsunuz. Bir tık daha böyle yükseltmiş oluyor sizi.
Ya 10 lira falan oldu galiba. Valla 10 lira falan oldu.
Birazcık daha Paspatur'dan bir şeyler eklemek istedim ama bugün çok vloglamayacağım. Evet. Bugün çok bir şey çekmem deyip tripodu evde bıraktıktan sonra bugün de <laughs> vloglama isteğim hakkında. Ben bitter ve damla sakızı aldım. Tayyibe de ne aldın sen? İskoç kurabiyesi ve Antep fıstığı.
Yok. Kukili bir de şey. Ha, evet.
Yani İskoç kurabiyesi.
Bir de Antep fıstığı.
Bence güzel. Ben damla sakızı severim. Tayyip'in arkadaşlarıyla burada buluşacağız. Şöyle dışarıyı da çekeyim biraz. Burası Karagözler. Şu kısımda Marina var. Çok belli olmuyor ama orada işte. <laughs> Böyle. Aslında vlogu çok devam ettirmeyi düşünmüyordum ama böyle bir şeyler daha çekip anılarıma eklensin istiyorum. Hem de vlogda da kalsın istiyorum. Ara ara yeniden vloga dahil oluyormuş gibi oluyorum. Ara ara da kesitler koyuyorum.